Diyetisyen Şeyda Öncel Beslenme ve Diyet Danışmanlığı, Atatürk Mahallesi Saraçoğlu Caddesi numara otuz ikide düzenlenen törenle hizmete girdi.
Kazançları bereketli olsun.
Diyetisyen Şeyda Öncel, her yaşta sağlıklı beslenme, kilo alma verme, kilo yönetimi, çocuk ve ergen beslenmesi, hamilelik, emzirme, sporcu beslenmesi, onkoloji ve otoimmün hastalıklarda beslenme konusunda danışanlarına hizmet verecek. Diyetisyen Şeyda Öncel, açılışa özel diyet paketlerinde ve andülasyon cihazında yüzde on indirim olduğunu duyurdu. Açılışa Ödemiş Belediye Başkanı Mustafa Turan, AK Parti Ödemiş İlçe Başkanı Murat Öncel, oda başkanları ve davetliler katıldı. Açılış kurdelesini kesen Ödemiş Belediye Başkanı Mustafa Turan şunları kaydetti.
Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir zamanda, ekonomik sıkıntılarla boğuştuğumuz bir zamanda Şeyda kardeşimiz bir cesaret göstermiş ve daha sağlıklı bireyler yaratmak için bu amaca hizmet edecek olan bir mekan açmayı düşünmüş kendileri ailesiyle beraber. İnşallah hedefledikleri yere ulaşırlar. Bol, bereketli kazançlar sağlarlar. Bu cesaretin semeresini önümüzdeki süreler e, bu işin içine atıldığında almış olur. Bizler de e, kardeşimize yine e, burada katılımcılarla beraber destek olmak adına elimizden geleni yapacağız. Önce Şeyma Öncel kardeşimize, ailesine ve müşterilerine, Ödemişimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Yerelgüç mikrofonlarına konuşan diyetisyen Şeyda Öncel şöyle konuştu.
Merhaba, ben diyetisyen Şeyda Öncel. iki bin yirmi iki yılında Başkent Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra iki bin yirmi dört yılında İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım ve hala devam etmekteyim. Mezun olduktan sonraki bir yıl bir onkoloji kliniğinde genel cerrah ile birlikte çalıştım. Daha sonraki bir yılda buradaki devlet hastanemizde bu işin mutfağında kurum beslenmesi alanında çalıştım. Daha sonra da artık burada iş yerimi açmaya karar verdim. Aslında diyetisyen deyince aklımıza belli kalıplar geliyor sadece kilo vermek açısından. Ama biz bebeklikten yaşlılığa kadar beslenmenin her alanında varız. O yüzden biraz daha bu farkındalığı arttırmaya çalışmayı hedefliyorum. Burada kilo alma, kilo verme, kilo yönetimi, hastalıklarda beslenme, otoimmün hastalıklarda beslenme, onkoloji beslenmesi, gebelikte, emziklikte beslenme, adolesan çağında beslenme gibi birçok hizmet vereceğim. Ayrıca kurumlara kurum beslenmesi alanında da hizmet vermek, vermekteyim.